F1 MAX Pro 125.
Güçlü bir led far olarak taktık. Şasede %45'lik bir güçlendirme var. Arka tambur, ön disk olarak kombine değil motosiklet. Arka da disk, ön de disk.
İkisi de disk.
Gördüğünüz gibi motorun diski burada.
Videoyu buraya kadar izlediyseniz şayet 500 yerine biliyor musun? Hani diyorduk ya güzel bir çekim yapalım. O yapacağımız çekimleri erteleyelim. Tamam. Bugün Rest Motor'a gidelim. Geçenlerde Instagram'da güzel bir motosiklet modelini gördüm. 125 cc yeni çıkmış biliyorsun. Orada yaptığımız inceleme videolarına güzel olumlu tepkiler geldi.
Yani evet. Güzeldi.
Ve olumsuz da çok nadiren tepkiler var ama onların hiçbirini silmiyorum. Yorumlarda zaten hepsi apaçık ortada. Ben tarafsızım. Yeni bir motosiklet gördüm. O motosikleti gidelim bugün seninle inceleyelim. Bir bakalım, çayımızı içelim, ondan sonra Rest Motor'da bir inceleme videosu çekelim. Hadi gidelim hadi. Evet Canberk. Ne haber kardeşim?
Abi hoş geldin. İyiyim, sen nasılsın?
Eyvallah.
Geldik yine beraberiz.
Kesinlikle. Evet arkadaşlar, birkaç soru hazırladım. Sizin sormanızı düşündüğüm muhtemel sorularla buradayız. Geçenlerde Instagram sayfasını gezerken Rest Motor'un Canberk kardeşimizin yeni bir motosiklet getirdiğini gördük. F1 MAX Pro 125. Nedir F1 MAX Pro 125? Biraz sonra Canberk detayları anlatacak ama bir hatırlatmada bulunalım. Şurada burayı çekeniz F1 MAX Pro 50 vardı. Bunun tanıtım videosunu, inceleme videosunu çekmiştik. Yine hemen hemen aynı görüntüde, aynı kasaya ve aynı özelliklere, dış görüntü açısından aynı özelliklere sahip olan bir motosiklet ama yüksek cc'li, 125 cc'lik bir motosiklet. Detayları senden alalım. Genel tanımı nedir bunun?
Abi yani F1 MAX Pro modeli zaten videosu da çektik. Çok tanıttığımız, çok beğenilen, çok da sevilen bir motosiklet.
Evet.
Bu müşteri talepleriyle beraber 125'liğini ürettik. 50'liği vardı. Çoğunluk müşteriler artık 125'liğe geçmek istiyor. Kendi sattığımız 50'lik motorlardan da müşteriler 125'lik almak istiyor. Ondan dolayı talep üzerine ürettiğimiz aynı kasada birebir aynı motor, aynı kalitede, aynı teknolojide sadece bir iki oynama yaptığımız yani aynı kasanın 125'liği.
Nedir? Fark nedir?
Yani arasındaki fark motorun enjeksiyon farkı var. Frenlerinde bir ayrıntı var, farklılık var.
Şasisi güçlendirildi motorun. Detaylı olarak zaten hepsini tek tek anlatacağız.
Far değişimi var mı? Farda
Tabii 2023 modellerde far ve göstergelerde de farklılık var.
göstergeler ne oldu?
Abi göstergelerde de şu anda 7 farklı renk seçeneği, saat özelliği, trip özelliği. Tribi şöyle söyleyeyim.
Evet.
Bunu birçok kullanıcı tuşlu olmasını istedi. Yani biz firma olarak zaten arz talep üzerine iş yapan bir firmayız. Müşterilerimizin görüşlerini de verdikleri, söyledikleri şeyleri de değerlendiriyoruz.
Enjeksiyondan bahset biraz.
Abi enjeksiyonu şu şekilde belirteyim. Artık günümüz teknolojisinde arabalar zaten elektrikli hale dönüyor. Motosikletlerde de Euro 3 ve Euro 4 motosikletlerin ilk tescilleri ve üretimleri tamamen yasaklanacak. Bundan dolayı 50'liklerde de olduğu gibi yine Euro 5 sistem, Euro 5 elektronik sistemiyle beraber çevre dostu güzel motosiklet ürettik.
Çevre dostu.
Her zaman olduğu gibi enjeksiyonlu, daha uzun ömürlü, yakıt tasarruflu, yani artı artı bir sürü özelliği var.
Farda fark var demiş miydin? Ben orayı kaçırdım.
Evet, farında fark var. Şu şekilde
Hemen anahtarla istersen bir gösterelim. Nedir yani? Yani 50 cc'lerle arasındaki farkı görelim.
farlarında 50'liklerle arasında fark yok. 50'lik kasası da şu anda aynı şekilde. Farların bir tanesi mercek, diğeri led oldu. Yani led yine mercek de led oluyor ama bir tanesi kısa farı.
Evet. Şunu böyle bir zoomlasana. Tam şu noktayı görerek ama.
Kısa farı mercek led olarak kullandık. Uzun farı da kısadayken araçların aynalarını vurmasın diye uzun farı da yine 9600 lümen ciddi güçlü bir led far olarak taktık.
Evet. Gayet güçlü. Gayet iyi. Uzun mesafe yollarda da aydınlatma özelliği gayet güçlü görünüyor. Peki fren sisteminde bir iyileştirme var mı ya da değişiklik var mı?
Abi fren sistemi şöyle, motosikletin test ettiğimize göre verdiği performans şu anda çok iyi. Yani verdiği performans diğer 125'liklere göre çok iyi.
Peki yine kombin fren mi?
Kombine fren kullandık. Performansından ziyade zaten bunu kullandık.
Peki diyelim ki ben kombin fren kullanmayı sevmiyorum. Alışık değilim. İptal edebiliyor muyuz?
Abi iptal edebiliyoruz istersen ama bu senin bildiğin kombine frenler gibi değil. Yani bildiğimiz kombine frenler nasıl? Arka frene bastığında ön lastiği kilitler. Bundan dolayı zaten kombine freni hiç kimse sevmiyor. Bundaki kombine fren sistemi onunla aynı değil.
Nedir? Fark ne?
Kullanım olarak %80'i %20. Yani sen arka frene bastığın zaman ön lastik sadece yavaşlatıyor. Ön lastik kilitlemiyor. Arka fren kilitliyor.
Güzel, güzel, güzel. Yani genelde motor kullanıcıları kombin fren ya da kombine fren dediğimiz sistemi duyduklarında hangi frene basarsan bas eşit miktarda kilitlendiğini düşünüyorlar.
Aynen. Aynen öyle.
Ön freninde düşürebilme riski.
Ya bizim bu kullandığımız kombine fren sistemi birazcık maliyet olarak yüksek bir kombine fren sistemi. Diğer 125'lik motorlara çoğunlukla kullanılmıyor.
Yine maliyetten kaçınmadık diyorsun.
Ya kaçmadık. Firma olarak yine en iyisini üretmek için çabaladık, çaba gösterdik.
Peki. Şaseye değinelim. Şasede tamam görüntü olarak 50 cc ile aynı ama şasede güçlendirme gerektiği apaçık belli. Çünkü güçlü bir motor.
Evet.
Yapıldı mı? Yapıldıysa ne kadar bir güçlendirme söz konusu?
Abi şöyle söyleyeyim sana, şasede %45'lik bir güçlendirme var. Zaten Altai markasının şasesini kullanıcılar da birazcık araştıran da görür. Bizim ürettiğimiz şaselerde bu zamana kadar yani hiç yaşamadık daha.
Kırılma yok zaten bugüne kadar. Harika.
Ama 125'lik motorda esneme olması diye, yani 125'lik motosikletlerde motor kulağının, takozun olduğu yerlerde ciddi bir güçlendirme yaptık.
Esneme yok.
Bloğu tartması için. Çünkü yüksek bir blok var motorda ve güçlü.
Güzel. Şimdi birçok motosiklet sürücüsünün özellikle 50 cc alıp da 70-80 cc'ye yükselten sürücülerin merakla beklediği bir soruyu sormak istiyorum sana Canberk.
Buyurun.
Şimdi 125 cc'de 50 cc'ler gibi cc yükseltme mümkün mü? Böyle bir şey var mı? Talep var mı?
Ya şimdi şu şekilde 125'liklerde de yine bu tarz sorular alıyoruz. 150'lik, 125'lik motor maksimum 150'ye kadar yükselir ama motosiklet ömrü olarak ve vereceği performans olarak bu işlem çok yararlı bir işlem değil. Kesinlikle de önermem.
Önermiyorsun. Yani bu zaten motosikleti tasarlayan mühendisler bunun torkunu, çekiş gücünü, cc'sini, motor hacmini vesairesini zaten bilinçli bir şekilde yaptıkları hesaplamalar sonucunda oluşturdular ve bu şekilde piyasaya sundular.
Evet. Evet. Evet, aynen öyle.
Bizim dışarıdan çok da müdahale etmemiz uygun değil. Motorun ömrünü kısaltır diyorsun.
Kısaltır.
Okey. Bu arada 50 cc motosikletlerde F1 Max Pro serisinde Enes tekrar göstersin. 2023 modeller çıktı.
Tabii 2023 modeller çıktı. Bunlarda da yine aynı şekilde gösterge değişimi yaptık. Ek olarak farlarını değiştirdik motorların. 23 modellerde güçlendirilmiş bir şanzıman dediğimiz şanzıman sistemi var. Onlardan montaj yaptık. Yani şanzımanı motorun şu anda daha iyi. Şasisi yine daha kuvvetli. Göstergede arz talep üzerinde birazcık daha detaylandırıldı. Daha güzel oldu.
Tamam. Biraz daha detay verelim. Hem görsel olarak da izleyiciler ya da bu motosikleti almak isteyenler biraz daha detaylarını görsün. Disk freni görmedik. Onu görelim. Ekran 7 seçeneklendi. Onları görelim. Ne? Devam edelim.
Motorun şimdi dış özelliklerini ve mekaniklerini biraz daha net olarak inceleyeceğim. Sizlere de göstereceğim. Göstergedeki bahsettiğimiz değişiklikleri, motorun fren sistemini, kombinesi ve güzel bir detaydan bahsedeceğim sizlere. Birçok 125'lik motosiklette olmayan. Yine Delphi Beyin kullandık ama Delphi Beyin 125'lik motorlarda da 3 kademeli olarak kullanıldı. Bu detaydan bahsedeceğiz sizlere. İstersen ilk önce göstergeyi gösterelim. Göstergedeki seçeneklerimizi.
Şimdi göstergede biraz daha yakınlaş. 7 farklı burada renk seçeneği mevcut. Bu ilk rengimiz. Ek olarak göstergemize detaylı bir saat ekledik.
Hı hı.
Burada saatin hepsi gözüküyor.
Hı hı.
Trip özelliğinin de çok fazla tuşlarla olması istenmişti. Bu motorun normal kilometre göstergesi. Bu da motorun trip özelliği. 125'lik motorlarda şu anda birçok motosiklette abi kontakla beraber özellik ekleniyor.
Hı.
Bunda direkt tuşlu. İstersen tripi sıfırlayabiliyorsun.
Hı hı.
Sıfırladıktan sonra da gittiği yol kadar sayıyor motor kendi kendine. Bu da çok güzel bir özellik ve birçok şu anda motosiklette bulunmayan bir özellik.
Evet, güzel. Kesinlikle.
Ek olarak kombine fren sisteminden,
Özellikle paket sisteminde çalışanlar için gerekli bir özellik.
tabii paket sisteminde çalışanlar için gerekli bir özellik. Fren sisteminden bahsettik, kombinesinden bahsettim. Kombinenin ne kadar iyi olduğunu söyledim.
Evet.
Ve şöyle kombine arka tambur, ön disk olarak kombine değil motosiklet. Arkada disk, önde disk.
İkisi de disk.
Arka frende de yine disk fren kullandık. Gördüğünüz gibi motorun diski burada. Arka amortisörleri yine aynı şekilde kalın.
Güzel. Dörtlü var mı bu motorda? Dörtlü.
Yani dörtlü özelliği şu anda yok ama dörtlü özelliğin eklenmesi 2-2,5 dakika falan sürüyor.
Yok. Güzel. Yani dörtlü uyarı lambalarının yanmasını siz burada ayarlayabiliyorsunuz.
Tabii biz bunu kendi servisimizde yapıyoruz, yardımcı oluyoruz bu konuda ve basit, basit bir işlem yani.
Tamam. Tavsiye ederim dörtlüyü, motosiklet aldığınızda dörtlüyü aktif ettirin. Daha önce çektiğimiz videolarda motosikletleriniz alarmlıydı.
Evet.
Yani uzaktan düğmeye bastığında alarmla çalışıyordu ama bunu da göremedim. Bunun sebebi ne?
Abi bunun herhangi bir sebebi yok. Çok çok sevilen bir özellik. Talep de gördü. Müşterilerin beğenmesi bizim için de güzel oldu. Bunlarda da yine teslim ederken o anahtarsız çalıştırma ve alarm özelliğini montaj olarak ekliyoruz.
Bu motosikletlerin alarmsız olduğunu size zannettirmesin. Şu an bu motosiklet bu çekim için hazırlandı ve benim denemem için hazırlandığı için alarm henüz takılmış değil. Ama satın aldığınızda alarmlı olarak size verilecek. Alarmın nasıl çalıştığına dair bir önceki videolara bakabilirsiniz. Altai F1 Pro Max 50 cc'lerde bunu detaylıca verdik, anlattınız.
Evet, anlatmıştık. Abi şunu da belirtmek istiyorum. Bunu değerli kullanıcılara da belirtmek istiyorum. Bu çünkü çok önemli bir özellik.
Hı hı.
Şimdi diğer 125'liklere nazaran yine 50'likte bahsettiğimiz gibi motorun ömrünü uzatan şeyler enjeksiyon sistemi, beyin, silindir, piston, krank.
Hı hı.
Yani silindir, piston, krank zaten şu anda fiyat performans olarak Türkiye'nin en iyi malzemesi kullanılıyor.
Hı.
Silindir, piston parçalarında. Enjeksiyon olarak da motor %100 maalesef ki yerli değil. %85 yerli diyoruz biz Altai markası.
Onun sebebi de şu, silindir, beyin ve enjeksiyon sisteminde Delphi markası kullanıyoruz. Delphi de şu anda evet scooter'da yani fiyat performans olarak en iyi markalardan bir tanesi.
Bundan dolayı.
Bunu
Dünyada en iyi markalardan biri olduğu için onu kullanıyorsunuz.
tabii Delphi. Delphi dediğimiz marka zaten Bosch'un kendi markası. Almanya'da üretilen bir marka.
Türkiye'de üretilmiyor mu bu?
Türkiye'de üretilmiyor abi. Yani Bosch Almanya'da üretim yapıyor. Fabrikası da Almanya'da.
Hayır, Türkiye Delphi beyin ayarında bir beyin üretemiyor mu?
Yok maalesef şu anda yok.
Şu an yok.
Yok.
Tamam.
Yani bu enjeksiyon sisteminin ömrü çok uzun ve asla bir motosikleti yolda bırakmayacak şekilde tasarlanmış bir enjeksiyon sistemi.
Teknoloji ona da el atacak.
Beyin olarak da şundan bahsetmek istiyorum. Yine beyinler 125'lik motorda da 3 kademeli. Yani bunun performansı beyinle birazcık da arttırmak mümkün mü? Mümkün.
Güzel, güzel.
Zararı var mı? Kesinlikle yok.
Güzel.
Mühendis çünkü bu beyni bu şekilde tasarlamış. Göndermiyorum.
Arkadaşlar her videomda, yani motosiklet incelemesi yaptığım her videoda şunu söylüyorum. Bu videoda da söylemek istiyorum. Bu bir reklam videosu değildir. Altai'nin İstanbul fabrika satış mağazasıyla hiçbir ticari ilişkim yok. Artılarıyla eksileriyle motosikleti anlatmaya gayret ediyoruz. Diğer motosikletlerde de böyle. İlerleyen süreçte başka markaları da inceleyeceğiz. Sadece fırsatla alakalı onları da göreceksiniz. Herkes kendi malını över. Tabii Canberk de doğal olarak övecek ama Canberk'in sürekli mağazasına gelmemin nedeni dürüst olması. Yani Yavuz ve Canberk kardeşlerin işlettiği Rest Motor'a gelmemin en büyük nedeni dürüst bir mağaza sistemine ve disiplinine sahip olmaları. Sattıkları ürünün arkalarında durmaları ve gelen müşterileri her şekilde memnun etmeye çalışmaları. Ve gelelim işin bam teline. Her videoda hediyelerden <laughs> bahsediyoruz.
Abi bahsedeceğiz. Ben de şunu belirteyim.
Bahsedelim mi yine?
Çok güzel sözler söyledin. Teşekkür ederiz hepsi için.
Evet.
Yine sen geldin. Sana özel bir fiyat yapmak zorundayız.
Kesinlikle. Fiyatın nedir?
Olmazsa olmaz. Abi şöyle söyleyeyim. 39.500 lira gibi bir fiyatı var.
Kapıdan giren adama söylediğin fiyat 39.500 şu an.
Söylediğim fiyat evet 39.500 lira, bu bizim parakende satış fiyatımız. Firmamızın belirlediği.
Hı hı.
Sen buraya geldiğin için motorun fiyatı 39.000 lira ve ek olarak anahtarsız çalıştırma özelliğini 125 cc motosikletlerde de montajla beraber hediye edeceğim.
Hı hı.
Senin videolarını izleyip arayan veya buraya gelen müşteriler için geçerli.
Süper. Süper. Tamam. Evet. İzlediyseniz.
81 ile ücretsiz gönderim yapıyorum motosikleti.
Kargo ücretsiz.
Ek olarak da buradan teslim almaya gelen müşteri de bir saat içinde teslim alıp çıkabilir motosikletini.
Süper. İstediği rengi seçiyor.
Aynen öyle.
Hazır değilse de hemen toplanıyor, deneniyor. Profesyonel ekip tarafından size teslim ediliyor. Özet olarak söylemek gerekirse 500 TL'lik bir indirim hakkı kazandınız. Bu videoyu buraya kadar izlediyseniz şayet 39.500 yerine 39.000 TL karşılığında Otomatik çalıştırma sistemine ve alarm özelliğine sahip olan özel bir sisteme sahip olacaksınız. Aynı zamanda Türkiye'nin 81 ilinden ücretsiz kargoyla motosikletinizi sipariş edebilirsiniz. Buradan da almak istediğinizde bir veya maksimum 2 saat içerisinde istediğiniz motor hemen hazırlanıp size teslim ediliyor. Bu arada Enes Yankaya kamerada, onu da hemen söyleyelim, linkini göreceksiniz videoda. Kendisi şimdi itiraz etti. 500 TL indirim değil de biraz daha fazla olsun dedi. Bu konuda ne diyorsunuz?
Ya kameramanımız da buraya kadar çıktı geldi.
Ve sevgili YouTuber'ımız.
Sevgili YouTuber'ımız Enes Yankaya.
Evet, sağ olsun.
O da kalktı buraya kadar geldi. Bizleri kırmadı. Bu videoların hepsinde kamera arkasında duruyor. Hepsini de güzel şekilde çekiyor.
Kesinlikle.
Onu değer verdiğimiz bir kardeşimiz o da. Ya bizim elimizden gelecek. Şöyle söyleyeyim abi sana. Maksimum bir 250 lira daha indirim olur. O da 38.000. 38.750 lira gibi fiyata gelir.
38.750'ye indi fiyat, bilginiz olsun. Ama şunu da unutmayın. Videonun yayınlanış tarihinden sonra 1, 1,5, 2, 2 ay, 2 aydan fazla süre geçtiğinde fiyatlar güncel kalmayabilir. Dolar kuruyla hareket ediyor fiyatlar.
Alabileceğiniz şu anda fiyat performans olarak en iyi 125 cc motosiklete sahip olacaksınız. Altai Fabrika Satış Mağazası olarak abim ve ben aldığınız ürünlerin kesinlikle arkasındayız. Yani çekinmeden alın.
Beğenirsem ben alacağım ve yine beğenirsem Enes de ehliyet kursuna yazıldı bu arada. Kendisi de alacak.
Başka bayiye bakma, bakma. Aradığın her şey burada, burada. Tüm Türkiye'ye gönder her anda, en uygun fiyat. Rest Motor'da, kask olmadan asla, asla. Gel sen de sakın geç kalma, hızlı teslimat şimdi burada. Rest Motor'da, Rest Motor'da. Rest Motor hızlı teslimat. Rest Motor şimdi vakti bak. Rest Motor hızlı.